Farklı farklı bilgisayarlarda belli algoritmaları denemek bana pek yol göstermiyordu. Çünkü donanım spesifik oluyordu. Ama diyelim ki biz dünyada bir tane bilgisayar inşa ettik. Yeni gelen algoritmaları ona besliyoruz. O bize ne kadar sürede çalıştırdığını veriyor. İşte bu zaman genellenebilir bir şey elde edebilirdik. Çünkü bir tane bilgisayarım var. Herkes algoritmasını, yeni gelen algoritmayı oraya yolluyor. Orasını işte oradan bir cevap alıyorum. Aa evet, o bilgisayarda A algoritması bu kadar sürede çalıştı, B algoritması bu kadar sürede çalıştı gibi bir şey elde edebilirim. Bu pek mantıklı mı? Hayır. Böyle fiziksel olarak öyle bilgisayarı inşa etmek, ondan sonra her gelen yeni algoritmayı oraya besleyip cevap almayı beklemek pek mantıklı olmayabilir. Ama bunu fiziksel değil, düşünsel olarak yapabiliriz. Bir düşünce modeli olarak böyle bir makine inşa ettiğimizi düşünelim. Bu makineye Random Access Machine, RAM makinesi deniyor. Şimdi bu RAM bizim bilgisayarlarımızdaki RAM, o memory ile karışmasın. Bu bir RAM modeli, Random Access Machine diye ben bunun da belli işlemler yapacağım, hafızasından bir şeyler getiriyorum gibi algoritmalarımı analiz etmemi sağlayan düşünsel bir model olacak. Bu RAM modelinin, bu RAM makinesinin, o bilgisayarın özellikleri var birkaç tane. Analiz yaparken bu varsayımlardan yola çıkıp yapacağım. İlki, her basit işlem, artı, eksi, and, or gibi böyle lojik işlemleri veya işte dediğim gibi aritmetik artı, eksi, çarpı gibi işlemler bir birim zaman alıyor. Döngüler bir birim zaman almıyor. Çünkü o döngünün içerisinde belki 10 defa olacak. İçerisinde 2 tane ifade var. 10 kere oldu, 20 kere olacak. O döngünün kaç defa çalışacağını göz önünde bulundurarak onun içerisinde kaç defa işlem olacağına bakmamız lazım. Hafızadan her okuma işlemi bir birim zaman alıyor. Ben hafızadan bir şey okumak istediğim zaman artı, eksi falan gibi işlemlerdeki gibi bir birim zamanda ben bu işlemi yapabiliyorum. Biz bu varsayımlar altında algoritmalarımızı analiz yaparken abi ben buradan bir birim zaman harcadım buna, buradan buna bu kadar zaman harcadım diye analizler yapıp daha genellenebilir bir yapıya gideceğiz. Bir sonraki derste bu analizlerimizi kaç tane başlık altında yapabiliriz, nelere göre yapabiliriz onları konuşmaya başlayalım.